Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle Dan the Man'de silahsız şekilde nasıl size şeyi öldürürüz onu göstereceğim. Artık kötü ruh mudur ismi yoksa şey midir neydi? Kara Efendi midir? Çünkü burada arkadaşlar Kara Efendi yazıyordu. Bakın. Mesela Kara Efendi yazıyor. Bak. Kara Efendi. Neyse gençler biz başlayalım. Yay! Oley! Oley bakayım adamımız. Buradan ne çıkıyor? Amına koyayım, silahını sokayım. Tak. Bir de Dan karakteriyle gençler. Dan ile çok zor, çok çok zor bir şekilde öldürebiliriz. Ben silahlı ve Bark ile öldürmüştüm gençler. Bu, ben bu sefer Dan'le öldüreceğim. Bir de silahsız. Vallahi sıçtık. Ben niye bu videoyu çekiyorum ki? Allah belanı ya. Direkt zaten can gidiyor. Allah belanı gelme ne olur abi. Lan lan buraya. Aç. Run. Run. Gel ulan. Korkmuyorum artık. Ben yürek yedim. Gel bakayım. Gelelim. Otur. Oturmazsın öldüm. Böyle öldür. Hadi bakalım. Neyse. What? What is going on? What the fuck? Anan. Run. Ah tamam. Haydi yallah bismillah. Artık ben gençler o siyahlı ölçe ben şey diyeceğim. Kara efendi diyeceğim. Yarrak kafalı. Dövüş. Direkt zaten dövüş. Geber öç. Geberin öçler. Geberin sokuklar. Ananı babanı. Tak. Nasıl yapıştırdım gördünüz mü? Bir de gençler. E, daha demin çiftlikteydim. O yüzden hiç video atamıyordum gençler. Bir de internet yok diye. O yüzden video çekemiyordum gençler. Ama çekiyorum şimdi. Evdeyiz. İnternet olmasa var ya ben sıçtım. YouTuber'lıktan çakarım amına koyarım. Ha bak. Neyse. Pat.
Benim ismim adam. Benim ismim bir adam. Benim <laughs> aslında ismi gençler. E, ismi gençler şey şey gibi e, oyunun isminde adam deniliyor. Allah. Ya anan. Benim ismim. Ben yıllar önce bir kızla ben yıllar önce bir kızla sevgili oldum ama ondan ayrıldım. Sonra da kız başladı ağlamaya. Sonra da e, onunla sevgili olmaya çalışıyorum. Onunla evlenmeye çalışıyorum. İnşallah. İnşallah evlenirim. Oyunun sonunda böyle oluyor çünkü. Şaka, oyunun sonunda boss var. Kız da ölüyor anan. Bir de ana diye birisi yalan söylüyor. Arkadaşlar, kızla evlenirsen oyunu bitirirsin demişti arkadaşlar. Bir animasyonda izledim. O animasyonu belki bir sonraki videoda gösteririm size. Şerefsiz bir kız arkadaşlar. Ee, biraz da İngilizce var arkadaşlar. O yüzden ben okuyamıyorum. Siz İngilizce biliyorsanız okuyabilirsiniz gençler. Benim İngilizcem gibi. Evet. Şunu da yiyelim. Hep bir bir yiyoruz. Ta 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 tak. Gel birader. Gel birader, deve güreşi. Gel birader. Tak. Kafana yapıştı. Şiş. Ana. Hadi. Öldüm ya. Adam ölün yoksa tak. Kepçük ya. Gelin. Gelin götoşlar. La oğlum. Ölç müsün lan sen? Siktir git. Ölç. Dur amık çocuğu. Ana nereden gideceğim la? Nereden gideceğim? Abi nereden gideceğim ben Rıza Baba? Rıza Baba nereden? Ha, Rıza Baba buradan mı? Anam Rıza Baba elektrik çarptı. Ölüyorum Rıza Baba. <laughs> Rıza Baba ölüyorum.
Z, Z bebe geçemiyorum. Rıza baba burada giz Rıza baba. Rıza baba gizli alan vurdum. Neyse. Siktir et gizli alanı. Siktir et gizli alanı. Severim seni. Ne Rıza baba. Oğlum yeter lan sus. Tamam tamam. Sustum Rıza baba. Anam. Abicim ya. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tak tak. Mükemmel bir oyuncuyum ben. Adam olacaksınız. Tak tak tak. Tak. Anam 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 düştüm, Allah belanı versin seni. Allah belanı, Allah belanı. Anan. Senin amına koyayım. Allah senin belanı versin. Gençler ben geçip geliyorum. Evet gençler çok iyi gittim ben. Ananı babanı. Evet gençler geçmiş bulunuyoruz. Evet sayın seyirciler şu anda geçmiş bulunuyoruz. Acaba seviş nerede? Evet tamam. Harcayacağız gençler. Yapacak bir şey yok. Evet. Ay gençler kusura bakmayın. Neyse. Tak tak tak. Ana. Gel bakayım birader. Seninle bir deve güreş. <laughs> Gençler küfür edesim geldi öçe. Birader deve güreş yapalım. Anam. Birader geldi deve güreş. Tut tut tut. Tamam. Birader. Birader.
Evet gençler, çok iyi gidiyoruz ve Allah belanı vermesin senin. Ananı babanı. Oha. O neydi lan? Kepçük. O neydi kepçük? Anam korktum. Anam o neydi? Ah, benim şeyler oluyor. Kepçük gel buraya. Ama öl lan üç. Bakın gençler, siyahlığı ezeldi bakın. Gel lan kepçük. Yarrak kafalı. Gel buraya. Hadi gel kepçük. Gel birader, seninle deve güreşi yapalım. Birader seninle deve güreşi yapalım mı? Gel yapalım. Gel. Kepçük ne oldu? Uf, canı çok azaldı gençler. Aa dur. Ekran kaydedici şurada. Hoppala cuppala. Böyle açarlar. Tak. Yapıştıram anan. Ananı babanı teyzeni. Gel buraya yarrak kafa. Hop. Öldüm mü? Öldürdüm gençler. Hem de silahsız bir şekilde gençler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Anan. Fotoğraf çekti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Görüşürüz.